Evet arkadaşlar, canlıyla güzel bir balık geliyor. Haydi abi.
Abi canlı yaptı, canlı yaptı. İnşallah
Aynen.
sağ sağlam çıkartırız.
Geliyor.
Yorulsun ağır ağır, ağır ağır.
Dur dayı, dur dayı, dur dayı.
E, acele diyorum da ondan değil.
Dayı dayı dur bekle sen.
Allah Allah.
İğnenin biri koptu, bir tanesi kaldı.
Aynen. Az kalama ver bana.
He?
Kalama ver bana.
Ha geldi.
Geldi mi?
Geldi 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 kıyıdan.
Sen bana ver, sen dalgaya geç.
Geliyor. Ha. Kuzu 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 kuzu. Hey maşallah. <laughs>
Ay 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 ay.
Oy oy oy.
Vallahi geldi. Evet arkadaşlar bak makinayı çek, makinayı bak.
Maşallah.
Abi bak. Makinanın gözünü seveyim ya. Baksana abi ya.
on binlik.
Güzel bir kuzu.
on birlik makineyle çek.
Evet abi. Efsane bir şey ya, kafaya bak bir karış.
Ey maşallah.
Abi düşünceleri. <laughs>
Vallahi abi çok güzel bir duygu.
Güzel, hakikaten Raşit abi.
Bayağı bir uğraştırdı. Önce bir ilk iğne çıktı.
Evet, ilk yine ağzından çıktı.
Dedim herhalde dedim şey. Aa, bir sağlam yere yapışmış. Evet arkadaşlar şimdi tekrar devam ediyoruz. Nasip olursa bir daha.
Evet.